Herkese merhaba.
Ya ya ya. Yedi bak. Afi anne günü. Meğer anne pasta yap. Bu vay, bu vay, bu vay. Yedi hadi oya pasta.
Evet arkadaşlar, Meri'nin de dediği gibi bugün annesinin doğum günü ve Meri'nin annesi işteyken biz de annesine pasta yapacağız.
Evet. De. Evet, hadi pasta.
Hadi pasta yapmaya başlayalım.
Hadi gel.
İlk önce krem şantimiz için gerekli olan malzemeler bir krem şanti, bir de bir bardak süt.
Hadi aç.
Süt ve krem şantiyi aynı geniş bir kaba döktükten sonra mikser yardımıyla onu çırpacağız.
Aç. Aç ya.
Şimdi başlayalım.
Hadi.
Önce malzemelerimiz olan Doktor Oetker'den krem şantimizi açacağız ama açamıyoruz.
Geç.
Bunun için önce makas getireceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, krem şantimizi yaptık. Gördüğünüz gibi şimdi ilk aşamaya geçiyoruz.
Geç.
Abimiz burada çikolata sosunu eritirken biz de şimdi pastamızın ilk aşaması olarak onu sütle pastamızı ıslatacağız.
İşte. Bak ben böyle oldu. Hadi.
Evet, şimdi Meri pastamızı e, ıslatacak. Hayır, hayır, o değil, o değil, o değil. <laughs> Meryemciğim yine yanlış hareket yaptın.
Ne şimdi?
Tamam, şimdi sakin ol. Ben süt çıkaracağım. Sütle önce bunun üzerine ıslatacağız. Sonra krem şantiyi süreceğiz. Sonra da meyve parçalarımızı, ben şimdi meyvelerimizi kesmeye gideceğim. Muzumuzu ve çileğimizi. Onları yerleştireceğiz. Sonra diğer katmanını yapacağız. Diğer katmanı da aynı şekilde aynı işlemleri devam ettireceğiz. Sonra son katmanda pastamızı süsleyeceğiz. Bu pasta süsleriyle ve çikolata sosunun üstüne dökeceğiz. Hadi o zaman devam edelim.
Bu böyle yap, böyle yap.
Hadi yap bakalım, arkadaşlarım da görsün.
Hadi.
Evet. Böyle böyle keki ıslatacağız sütle. Sonra dediğimiz gibi krem şantimizi kullanacağız. Onun üzerine dökeceğiz. Sonra meyve parçacıklarımızı koyacağız. Çilek ve muzlarımızı. Ondan sonra diğer katmanımıza geçeceğiz. Meri annesine pasta yapıyor. Meri ve abisi. Bu akşam annenin yaş günü.
Hadi.
Oldu mu? Sanki birazcık şuralarda var. Oraları da yapsak tam olurmuş gibi. Meyvelerimizi de doğradık arkadaşlar. Şimdi hep beraber önce krem şantiyi pastaya sürmeye başlayalım. Hazır mısın Meri? Meri pek hazır gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi şimdiden kaçamak yapmaya başlamış bile. Çilek yemiş, pa- krem şantiyi parmaklıyor. Hadi hep beraber krem şantiyi sürmeye başlayalım.
Hadi.
Ben şununla sürebileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Ben, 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 ben.
Ben bir deneyeyim. Evet, bence de oluyor. Şöyle sürelim.
Oluyor.
Meyvelerimizi yerleştirmeye başlayalım. Evet. Biraz uzaklaştıralım. Arkadaşlar, hijyen kuralları diyecek olanınız olabilir. Biz kendimiz için yapıyoruz. O yüzden ellerimizi de yıkadık. Ee, bizim için sorun yok ama eğer siz böyle şeyleri önemsiyorsanız eldiven kullanabilirsiniz. Değil mi Mericiğim? <laughs>
Evet.
Şimdi devam edelim. Birazcık daha muz ve çilek koyduktan sonra ikinci kat katmanımıza geçelim.
Abi aldı. Abi aldı.
Olabilir, alabilir hayatım abin.
Hı?
Alabilir. Sakin ol. Şimdi artık ikinci katmana geçelim Meri, ne dersin?
Evet.
Bence de. O ikinci katmanımızı da üstüne koyuyoruz.
Ne yap?
Tekrardan önce sütle, sonra krem şanti ile, ardından tekrardan meyvelerle süsleyeceğiz. İkinci katmanımızı da yaptık.
Yaptım biraz.
Evet, şimdi onları da meyvelerle tekrardan süsleyeceğiz.
Ay.
Çok güzel oluyor. <laughs> Biraz çilek, biraz muz.
Biraz
Meri.
bu.
Muz ve çilek. Evet.
Abi da.
Abim de yardım edecek çünkü onun da annesi bir tanem. Hep beraber yapıyoruz. Tamam mı? Aferin benim güzel kızıma. Meri'nin annesinin doğum <laughs> günü. Çok güzel bir pasta yaptık.
Evde fare dolaşıyor galiba.
Adı Meri galiba o farenin adı.
Birisi yemiş.
Şimdi bu da çok güzel oldu. Son katmanımızı da attıktan sonra artık işin güzellik tarafına geçebiliriz.
Evet.
Birazdan dönüyorum ben. <laughs> Evet arkadaşlar, son aşamaya geçmeden önce pastamız böyle görünüyor.
Hadi, evet arkadaş yaptım.
Evet, Meri'ni
Ben elimde düzelttim.
Meri elini bile yıkadı arkadaşlar. Son olarak da çikolata sosunu üstüne dökeceğiz ve abimizin hazırladığı çilek e, süslerini yerleştireceğiz. Ve pastamız hazır.
Medik, medik, meye.
Tamam, Meri dökecekmiş.
Men.
Arkadaşlar şimdi
Şimdi mi açtın?
Ay ay.
ablam gel.
Ay.
Yanmıyor asla, lütfen yan artık, elim yandı burada.
Bir dakika.
Dur şöyle yapalım oldu.
Yok.
Hadi şimdi aç. Aç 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 aç.
İnanma bak.
Aa,
<laughs> İyi ki doğdun
çok mutlu.
Annemiz.
Çok güzel gel üfleyelim beraber.
İyi ki doğdun annemiz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok güzel bir pasta yapmışsın.
Üfe.
Hadi bir, iki. İyi ki varsınız. Ay çok güzel bir şey. Fırlatalım onu hemen.
Pastamız biraz hayal kırıklığı oldu ama
Hayır, efsane görünüyor tadı. On numaradır.
tadı çok güzel olmuştur da <laughs> görüntüsü olarak birbirimizi kandırmayalım.
Birazcık aynen. Bir felaketler yaşadık.
E o zaman arkadaşlar hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Güle güle.
Aa, bugün benim doğum günüm.